Hadi gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel, gel bakayım gel. Bu da çocuğu ha. Çocuklarını da kötü yetiştirmişler. Ay pislikler. Ben gidiyorum, ben bunu nasıl döveceğim ya? Gitsene buradan. Kötü. Hadi. Kötü adam. Bak bu şey. Bak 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 bana geliyor. Beni arıyorlar. Bundan var ya, bunun ne kadar kötü. Arkadaşlar siz böyle kötü insanlardan uzak durun, tamam mı? Oh, bir gündüz olsa da hepinizi görürüm. Hadi hadi gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım hadi. Hadi bakayım sıkıysa. Siz de gidin buradan. Siz de kötüsünüz. Siz de onlar gibisiniz. Oh oh. Gitmeyeceğim. Oh oh gitmeyeceğim. Oh be. Seni de döveceğim. Seni de seni de. Oh oh. Sen de. Sen de gel buraya. Niye böyle zombiler çoğalmış ya? Of, her yerde valla bunlar. Çok kötü. Aman tanrım. Aman tanrım. Çürük et. Öf, sevmem. Şaka kalmış. Gel bakayım gel. Gel bakayım. Hadi. Gel bakayım. Gel. Ölmüyor, ölmüyor ya. Bu niye ölmüyor? Baksana bana ne yapmaya çalışıyor. Sen ağzını burnunu yıkayacağım. Gel buraya. Hadi. Bunlar çok kötü arkadaşlar. Oo. Bir de yüzüyor. Seni ahlaksız. Git buradan. Git. Ne istiyorsun insanlardan? Kötü şey yersin siz. Kötü kötü. Ölme, bu niye ölmüyor? Öl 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 öl. Öl, öleceksin sen. Öleceksin sen. Ben babamı arayacağım şimdi.
Alo. Ne oldu lan? Hıyar herif.
Baba, baba burada çok kötü insanlar var.
Neredesin sen?
Ben havuzdayım, havuzda.
Havuzda ne yapıyorsun?
Baba yüzeceğim dedim ama burada vampirler var.
Lan vampir yok, vampir yok.
Baba var işte, sen bana inanmıyor musun?
Var lan, var Mı? Nerede hani? Ben geleyim yanına.
Baba baba sen çok yüzüyorum. Az canım kaldı baba. Oo, iki kişi önüme geliyor baba. Vampirler yüzüyor.
Lan vampir yüzemez lan.
Baba vallahi yüzüyor. Yemin ediyorum yüzüyor.
Lan neredeler onlar, çabuk bana söyle.
Baba bak bir tane daha geldi. Baba vallahi çok zor durumdayım. Kaçıyorum kaçıyorum, devamlı yüzüyorum. Yüzüyorum baksana baba. Oha.
Lan ben nasıl bakayım? Baba. Baba diyor baba.
Ah ah ben de. Ben de gittim baba. Kurtar beni baba. Oh çıktım baba.
Ben kapat telefonu.
Baba telefon yok ki bende.
Nasıl konuşuyor?
Baba ben de bilmiyorum. Baba bir tane daha geldi buraya. Baba. Baba bir tanesi öldü ama diğeri ölmedi. Niye böyle oldu?
Lan kapat telefonu, benim için biri var. Hadi kapat.